İstanbul Milletvekili Sayın Zeynel Emre konuşacak. Buyurun Sayın Emre.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki yüz yetmiş sekiz sıra sayılı cezai konularda Uluslararası Adli İşbirliği Kanun Tasarısı'nın ilk bölümü hakkında partim adına söz aldım. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, küreselleşmenin bugün dünyada geldiği durum açısından bu yasa tasarısını ele aldığımız zaman suçun örgütlülük çapının basit araçlarıyla büyütülmesi, geliştirilmesine hayli elverişli bir ortamda yaşadığımızı söyleyebiliriz. Propaganda dediğimiz aygıt, örneğin artık sadece meydanlarda, alanlarda, bu kürsülerde yapılmıyor. Aklımıza gelebilecek her konunun icra alanı, cebimizdeki telefonlar ile erişebildiğimiz hiçbir yasaklamanın engel olamadığı sosyal medya ortamlarında yaşanıyor. Arap Baharı'ndan Occupy hareketlerine kadar sosyal medyanın gücüne her birimiz ayrı ayrı şahidiz. Bu güce de tabiiz. Fakat sosyal medya her zaman örneğin Gezi gibi tarihi bir değerin inşası için kullanılamayabiliyor. Linç çağrıları da benzer şekilde sosyal medya üzerinden yapılabiliyor. Örnekleri de mevcut. Sosyal medya dediğimiz alana erişimin anahtarı olan ağ, bugün bunun çok daha ötesinde imkanları açan, açılan bir kapı. Bakın, yakın zamanda bu ağ marifetiyle kırk beş milyon vatandaşımızın kimlik bilgileri tüm dünyanın erişimine açıldı. Teknolojik gelişmelerin dünya siyasetine yön verdiği bir çağda yaşıyoruz. Küreselleşme fevkalade hızlı adımlar ile geleceği belirliyor. Evet ve fakat suçlar da küreselleşiyor. Şimdi bu açıdan böyle bir tasarının tıpkı diğer yasa tasarılarında olduğu gibi, Adalet Komisyonu'nda son dönem görüşülüp buraya gelen yasa tasarılarında olduğu gibi ihtiyaç olduğu gerekliliği şüphe götürmez. Biz her seferinde aynı şeyi söylüyoruz. Bunu size anlatmaya kararlıyız. Anlayacağınız günü de iple çekiyoruz. Ne diyoruz? Günlerdir bu kurulda görüştüğümüz tasarıların birçoğu gereklidir ancak böyle değil. İktidar partisinin bu yöntemi aslında çıplak gözle görülür olan niyetleri apaçık ortaya seriyor. Bu tasarı az evvel andığım nedenlerle sınırı aşan suçlar ile mücadele açısından gereklidir. Türkiye gibi yurt dışında milyonlarca vatandaşı yaşayan bir ülke özelinde ise ayrıca önem taşımaktadır. Ancak biz bu tasarıların A K P için nerelerden geçtiğini sanmayın ki bilmiyoruz, göremiyoruz. Amacın ne olduğunu gayet iyi anlıyoruz. Şimdi önümüzdeki günlerde yine buradan söz alıp dikkat çekeceğimiz bir mevzu da bilirkişilik tasarısı olacak.
Bugün görüştüğümüz tasarı gibi bilirkişilik meselesinde de yargısal alana ait bir takım yetkilerin yürütme alanına devrini mümkün kılan maddeler içerdiğini göreceksiniz. Adalet Bakanlığı bürokratlarının hakimin yargılama yetkisi üzerinde tasarrufta bulunmasına mahal verecek düzenlemeler içeren bir tasarının niyetleri sır olamayacak kadar açık ortadadır. Siyasal iktidarın bu uluslararası işbirliğini siyasi bir nazarla ele alamayacağına inanmamızı beklemek aslında aklımızla alay etmek olacaktır. Neden bahsediyoruz? Bakın mesela Reza Zarrab meselesi. Şimdi bizden Türkiye'nin egemenlik hakları, milli güvenliği, kamu düzeni veya diğer temel çıkarlarının ihlal edilmesi durumunda yabancı devletlerin adli işbirliği taleplerini reddedebilecek olmasına imkan tanıyan tasarının dördüncü maddesine binaen Zarrab meselesinde uluslararası işbirliğini reddetmeyecek bir Adalet Bakanlığımız var dememizi bekleyenler burada dememizi bekleyenler olduğunu düşünüyoruz. Ancak bilmeyen yok, bilmeyen kalmadı. Adalet Bakanlığı komisyonlarında apar topar görüştürülen, genel kurulda çoğunluğun tahakkümüyle geçirilen tasarılar marifetiyle birçok konuda bakanlık yetkili kılınmaya çalışılıyor. Hazırlanan tasarıların her biri ayrı şaibe içeriyor. Her biri bir yoruma mahal veriyor. Yasaların gerekliliği sorun çözücü ya da sorun çıkmasına engel olucu mahiyetleriyle ölçülmesi lazım. Yasalar iktidarların tahkim edilmesi için eğilip bükülürse bunlara artık yasa değil siyasi ajanda denir. Biz bu tasarıların niyetlerini ifşa etmekten, yanlışlara dikkat çekmekten, risklerine değinmekten artık dilimizde tüy bitti. Değerli arkadaşlar, attığınız her adım bu ülkenin siyasal ekolojisini allak bullak ediyor. Siz tıpkı yerinden büyük makineler ile sökülüp başka yerlere diktiğiniz ağaçların doğasıyla oynadığınız gibi bu ülkenin doğasıyla da siyasi doğasıyla da oynuyorsunuz. Bu ülkeyi içten içe tükettiğinizi görmüyorsunuz. Bakın bu kürsüden artık iktidarın bu doymak bilmez tavrının karşısında kurtarabileceklerimizin sayısını arttırmaya çabaladığımız bir ortam haline geldi. Peki bu sizlerin nasıl oluyor da hoşuna gidebiliyor? Siz bu güç zehirlenmesiyle daha ne kadar yaşayabileceğinizi düşünüyorsunuz. Bir gün sizler de bugün burada çıkan yasaların konusu olabilecek, muhatabı olabilecek pozisyonda da olabilirsiniz. Bakanlığın keyfince korunup kullanacağınız bir durum olmayabilir. Biz Ana Muhalefet Partisi'nin milletvekilleri olarak bugün savunduğumuz değerler neyse yarın da aynı değerleri savunacağız. Şimdi burada bir konuya daha dikkat çekmek istiyorum.
Bu mecliste son dönemde hızlıca yasalaşıp geçmesi beklenen vize muafiyeti başlığı adı, adı altında işte yetmişten fazla yasanın yasalaşıp geçmesinin beklendiği ve bununla ilgili de tüm partilere kolaylık sağlanması yönünde hem kamuoyuna yönelik yapılan açıklamalar var, hem de bu kürsüde yasalar görüşülürken sıklıkla dile getirilen konulardan biri bu. Gönül ister ki Avrupa Birliği gerçekten vize muafiyeti konusunda bize bu yetkiyi versin. Vatandaşımız özgürce gitsin Avrupa'yı gezsin, her yeri ziyaret etsin, vizeyle uğraşmasın. Bu konuda konsolosluk kapılarında vatandaşlarımızın beklemesi hepimiz için büyük üzüntü kaynağı. Dolayısıyla şayet bu konuda bir düzenleme olacaksa biz canı gönülden bunu destekleriz. İnsanların bakın bu olmayacak deyip morallerini de bozmak istemiyoruz. Umutlarını da kırmak istemiyoruz. Ancak kamuoyuna böyle sunulan bir olayın gerçeğini de vatandaşlarımıza söylemek bizim boynumuzun borcu, ana muhalefet partisi olarak görevimiz. Bu konuda Avrupa Birliği ülkelerinin çok büyük bir kısmında karşı açıklamalar yapılıyor zaten. Daha bu görüşmeler yapılırken vize muafiyetiyle ilgili Türkiye'de kamuoyuna iktidar tarafından açıklama yapılırken daha o açıklamaların tabiri caizse mürekkebi kurumadan hemen farklı ülkelerden açıklamalar geldi. Biz şunlar şunlar olsa dahi vize muafiyeti konusunda herhangi bir şekilde izin verilmesini Türkiye'ye sakıncalı buluyoruz. Kabul etmiyoruz diye. Şimdi bu konu konuşulduğu zaman şöyle bir karşılık gittiğini görüyoruz. İşte eğer vize muafiyeti konusunda bize verdikleri sözleri tutmazlarsa biz de kendi yükümlülüklerimizi yerine getirmeyiz şeklinde. Türkiye olarak biz bu yükümlülüklerimizi fazlasıyla yerine getirdiğimiz gibi bizim esasında rest çekeceğimiz fazla da bir alan kalmadı. Avrupa Birliği'nin en büyük korkusu sınırımızda yaşanan gelişmeler ışığında oradan Türkiye'ye yaşanan göç dalgasının kendi ülkelerine de sirayet edebileceği, kendi ülkesindeki sosyal dengenin, ekonomik koşulların bozulabileceği en büyük endişesi bu. Bunun için Türkiye'ye ihtiyaç duyuyor. Ancak Türkiye zaten alabileceği kadar mülteci sayısını aldı. Milyonlarca mülteci Türkiye'de yaşıyor şu anda ve yapılan geri kabul anlaşması gereğince de Avrupa Birliği ülkelerinde yakalanıp Türkiye'ye teslim edilen birçok sayıda mülteci var ve bunun her gün devamı da geliyor. Dolayısıyla biz Eylül ayından sonra ya da işte Haziran ayının sonlarından sonra ey Avrupa Birliği, siz bize bunu vaat ettiniz de yerine getirmediniz. O halde biz de taahhütlerimizi yerine getirmiyoruz gibi bir yaklaşım sergileyecek bir argümana sahip değiliz. Bunu neden söylüyorum? En başta şunun için söylüyorum. Bugün burada konuştuğumuz yasada olduğu gibi komisyonlara sevk edilen, titizlikle araştırılması gereken, üzerinde durulması gereken birçok yasa tasarısının gerekçesinde Avrupa Birliği e, konusunda yapılacak adımlar, işte Avrupa Birliği'nin istediği vize muafiyeti gerekçeleri gibi gerekçelerle geliniyor. Ve bunun sonucunda da yapılan yasa tasarıları, burada görüşülüp yasalaşan tasarılar daha sonra tekrardan meclise düzeltme ihtiyacı içerisinde gelecek. Dolayısıyla geçmişte biz burada yasalaşıp çok kısa süre içerisinde tekrar geri dönen, tekrardan görüşülen yasalar olduğunu biliyoruz. Bunu böylesine bir aceleyle yapmanın ne bize ne Türkiye'ye hiçbir faydası gelmeyecektir. Dolayısıyla bu kadar hızlı görüşülüp yasalaşan, başta bu, bu kanun tasarısı olmak üzere biz burada ana muhalefet partisi olarak gerekli uyarıları yapıyoruz. Maalesef istemeyiz ama zaman
Teşekkür ederim Sayın Emre.